Ahmet, nereye çekiyorsun Ahmet?
Hadi gülelim.
Tamam.
Küçükçüğüm, bir bakabilir misin yanında?
Tamam, çektiysen.
Tüm gönül dostlarıma gelsin. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Felek bana etmediğin ne kaldı, neyine merhaba, neyine selam, selam. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Bir zaman gezdirdin yaya yollarda, bir zaman gezdirdin susuz çöllerde, çöllerde. Şimdi süründürdün aran yerlerde, neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Şimdi süründürdün aran yerlerde, neyine merhaba, neyine selam, selam.
Oy. Garip organ türlü hale bıraktın, üç beş arşın keten şala bıraktın, bıraktın. En sonunda da gurbet ele bıraktın. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. En sonunda da gurbet ele bıraktın. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Kader kayıp nasip, kayıp bilinmez. Ne çare kısmet var gurbet ellerde. Yazılmış yazılar derman bulunmaz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Oy. Bahar mı yaz mıdır bizim elimiz? Masum oldu da fidanımız gülümüz. Garip Orhan'da kimseye sormaz halimiz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Oy. Akşam oldu da gün doğanır aşmadan. Hiçbir yaramda yaram tabip deşmeden. Aktı gözümde yaşın döndü çeşmeye. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme.
Ateşin aşkına canım yakma çıramı, ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı, ya beni de götür ya sen de gitme. Sen gidersen yarım benden giderim. Bülbül gül dalına anam konmaz giderim. Gelip boynum büker kemende derim. Ya beni de götür ya sen de gitme. Gelip boynum büker kemende derim. Ya beni de götür ya sen de gitme. Yar sineme vurdun anam kızgın dağları. Viran koydum or sümbüllü bağları. Hüseyin'im geçiyor anam gençlik çağları. Ya beni de götür ya sen de gitme. Hüseyin'im geçiyor anam gençlik çağları. Ya beni de götür ya sen de gitme.
Bu türküyü Mehmet Çümek abimiz için söylüyoruz.
Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Yağmura bulutlara sorar seni ararım.
Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınara. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınar. Caddeye sokaklara sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Şehirde varoşlar, caddeye, sokaklar. Mecnun misali sana sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunu aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel.
Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle, Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle. Şimdi neredesin nerede sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Söğütlü köyündeyiz. Yine Söğütlü köyünde Gürel ailesinin yanındayız. Yine Ali amcanın yanındayız. Ali amcayla hem çayımızı içeceğiz hem de sohbetimizi yapacağız. Evet, Abbas abinin ne oluyorsun amca sen?
Kayınbabasıyım.
Kayınbabasısın. İsim ne senin amca?
Ali.
Ali amca yaş kaç?
Yaş şey olarak 68 yaşındaydım. Fazla ana yaşım. 70-70'ten.
Eskiden böyle bir yasak mı varmış, neymiş herhalde, ceza mı varmış, o yüzden mi küçük yazmışlar?
Ya öyle değil. Eskiden hani şimdiki gibi değil. Şimdi hastanede filan doğum yapıyor. Aynı gün yazıyorlar.
Hı.
O zaman çocuk 3-5 yaşına değiyordu, gidiyor. Bizim bir çocuk dünya geldi işte. Halbuki 5 yaşında belki.
Evet.
Öyle yazdırıyorlarmış. Hatta benim nüfusa kaydımı ben aklım yetiyor. Bakalım kaç yaş dediler orada bilmiyorum.
Evet.
Şimdi ana yaşımı şey olarak biliyorum yani fazla.
Evet. Ali amca, annenin babanın ismi neydi senin?
Hasan Zeynep.
Hasan abim. O kaç yaşında vefat etti?
O bayağı 70'i geçkin idi. Ben küçüğüydüm o zaman.
He.
10-14 yaşında veyahut 15 yaşında da vardım yani.
He.
Anam 77 senesinde öldü.
Allah rahmet eylesin.
Anam geç öldü ya.
Mekanı cennet olsun.
Yani.
Sen kaç kardeşsin?
Biz Altı kardeş, bir bacıydık. Kardeşim biri ben küçüğüydüm öldü, zor aklım yetiyor. Ötekiler de hep öldü, bir ben varım.
Anladım. Allah sağlık sıhhat versin. Nasıl sağlığın sıhhatin nasıl?
Amin. İyiyim şükür, zararım yok.
Bu arada senin damat da herhalde rahatsızlanmış. Virüs var şu anda.
Ha. O işte bayaktan da söyledim ya, önce bir oldu, düzeldi, hastanede falan kaldı.
Evet.
Dün, yok sabah mıydı bizim bir gelin var burada işte Dastan'ın hanımı. O buraya geldi, dedi ki geri hastalanmış filan. Onu daha sabah duydum yani.
Evet.
Öyle bir şey olmuş.
Nasıl gidiyor? Günlerin nasıl geçiyor Ali amca? Biraz anlat bakayım.
Vallahi yıkıl düş gidiyor işte, ne yapacaksın dünya.
Evet.
Ne yapsan sonu yok bu işlerin.
Doğru.
Hayırlısı olsun.
Evet. Çocuk kaç tane demiştin?
Çocuğum iki kız, yedi oğlan var.
2 kız, 7 oğlan.
Oğlanın altısı orada, biri burada.
6'sı orada, evet.
Evet.
İsimleri ne? Şöyle bir isimlerini bir say oğlanların.
Büyüğü Ramazan, onun küçüğü Veysel var.
Evet.
Dağıstan Veysel'in küçüğü.
Evet.
Dağıstan'ın küçüğü Ali var. Ondan sonra Abbas var. İbrahim, Hasan.
Evet. Onlara bir selam gönder şöyle.
Onlara hepsine selam söylüyor.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.